Antep'in kuru dolmasını yapacağım bugün. Yeteri kadar kurutmalık patlıcan ve biberi çıkardık. Suyumuzu haşlıyoruz. Birazdan kaynatacağız. Önce kuruluk patlıcan dolmalarını atıyoruz. Bunların pişmesi daha zor oluyormuş. Onun için önce bunların yumuşaması lazım. Patlıcanlarımız 5-6 dakika kaynadı. Şimdi kurutmalık biberlerimizi atıyoruz. Bir 5 dakikada bunlar kaynayacak. Yaklaşık 10 dakika biber dolmamız, kurutmalıklarımız ve patlıcan kurutmalıklarımız haşlandı. Şimdi soğumaya bıraktık. Bunlar soğurken iç malzemelerimizi hazırlayalım. Şimdi gelelim iç malzemelerimize. Arkadaşlar, hiçbir şekilde ölçü vermeyeceğim. Ben yaptığım bütün yemeklerde göz kararı yapıyorum. Damak tadı olan insanlar zaten çok da ölçüye takılmaz. Soğanlarımızı ince ince doğradım. Pirincimiz, rendelenmiş sarımsağımız, baharatlarımız, karabiber, pul biber, sumak ekşisi, bir miktar tuz. Bu tarafta ise biber salçamız, domates salçamız, kuyruk ve biraz da kıymamız. İç harcımızı karıştırdık. Kurutmalıklarımızı da süzdük. Arkadaşlar, haşlandığımız patlıcanların içini yarıya kadar işte dolduracağız. Fazla doldurmuyoruz. Uç kısmı boşluk kalacak. Şöyle elimizle yerleştiriyoruz iyice. Aynen bu şekilde bakın. Yarısı boş. Kuru dolmalarımızın hepsi doldurulup tencereye dizildi. Patlıcan kurusu bunlar.
Biberlerimizi de arkadaşlar patlıcan gibi yarıya kadar doldurduk. Patlıcanın üzerine tenceremize dizdik. Şimdi dolmalarımıza sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Dolmaların üzerini bir parmak kadar geçecek şekilde ayarlamamız yeterli. İşin püf noktalarından biri iç harcımızın yapıldığı tepsiyi bulaşık gibi dökmüyoruz arkadaşlar. İçine biraz su ekliyoruz. Hem tepsinin dibindeki salçasını, baharatını almış oluyoruz. İçine de bir adet limon sıkarsak ekşisini de ayarlamış oluruz. Buna da ilave edeceğim. Arkadaşlar bir parmak kadar yukarısına su ekledikten sonra dolma taşımızı dolmalarımızın üzerine bırakıyoruz. Önce yüksek ateşte kaynayana kadar, kaynadıktan sonra da 45 dakika tencerede kalacak dolmalarımız. Evet, yaklaşık 45 dakikadır dolmamız kaynıyor.
Birlikte olan çılgın çocuklar.
Evet, dolmamızın son hali.